Herkese merhaba sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü inceleme konuğum takipçilerimden oldukça rağbet gören Game Garaj Slayer beş dokuz X Large beş bin seksen modeli. beş bin seksen biliyorsunuz Nvidia'nın notebook tarafında yeni çıkan en güçlü ekran kartlarından biri ve Game Garaj Slayer beş dokuz X Large bizlere R T X beş bin seksen ile beraber neler sunuyor? Tüm detaylarıyla merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını bu videoda bulacaksınız. Şimdi dilerseniz incelememize başlayalım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı da unutmayın sevgili izleyenler. Performansa göre fiyatıyla dikkat çeken ve son dönemde kullanıcıların yoğun ilgisini çeken Game Garage'ın R T X beş bin seksen ekran kartıyla beraber gelen Game Garaj Slayer beş dokuz X Large modelini bu videoda inceliyorum. Takipçilerden videonun girişinde de söylediğim gibi çok soru geliyordu bu modelle ilgili. Çünkü ürünün fiyatı yaklaşık yüz otuz bin T L bandında ve R T X beş bin seksen ile beraber geliyor. Sadece R T X beş bin seksene odaklanmayalım. Ekranı çok başarılı, işlemcisi iyi. Aklınıza gelebilecek pek çok noktada oldukça iyi özelliklerle beraber geliyor. Soğutma sisteminden, iç dünyasından, fan sesine, oyun performansına, performans testlerine kadar bütün detayları bu videonun sonuna kadar sizlere aktaracağım. Tabii hala merak ettiğiniz bir şey olursa videonun altına yorum yazarak sorabilirsiniz. Görüşlerinizi, sorularınızı videonun altına bekliyorum. Şimdi çok da uzatmadan ürüne bakalım. İncelemeye önce ürünün öne çıkan teknik özelliklerini özet geçerek başlayacağım. R T X beş bin seksen ekran kartı on yedi inçlik iki yüz kırk hertz yenileme hızına sahip Q H D Plus I P S ekran başta olmak üzere üst seviye donanımlarla beraber karşımıza çıkıyor bu bilgisayar. E tabi şimdi böyle bir bilgisayarda kullanılan işlemciyi de hepiniz merak ediyorsunuz. Şimdi işlemciyle başlayalım. Intel'in yeni ve güçlü işlemcilerinden Core Ultra dokuz iki yüz yetmiş beş H X'ten gücünü alan bilgisayar hızını boost ile beş nokta dört gigahertz'e kadar çıkartabiliyor. sekiz performans on altı verimlilik çekirdeğiyle beraber gelen işlemcide toplamda yirmi dört tane çekirdek bulunuyor. Toplamda kırk megabayt ön belleğe sahip olan bu işlemci içerisinde Intel'in A I Boost yani yapay zeka birimiyle beraber geliyor. İşlemci ile beraber N P U birimi de bulunuyor. Ayrıca Iris grafik birimi de mevcut. Yani harici grafik kartı R T X beş bin sekseni çalıştırmadan dahili grafik birimiyle güç verimliliğini artırarak bu bilgisayarı daha yüksek pil ömürlüğüyle kullanabiliyorsunuz. M U X Switch de var. Zaten videonun ilerleyen kısımlarında bundan bahsedeceğim. M U X Switch neden önemli? R T X beş bin sekseni seçerseniz sadece onunla çalışıyor ve daha yüksek performans oluyor. Siz dahili grafik birimini seçip ben hafif performanslı işler gerçekleştireceğim ama bilgisayarın piline ihtiyacım var.
E, çok da güç tüketmesin dediğiniz noktalarda bu geçişleri M U X Switch ile yapabiliyorsunuz. Otomatik geçişlerde biraz performans kaybı olabiliyor. Burada siz kendiniz manuel olarak da M U X Switch üzerinden seçim yapabiliyorsunuz. R T X beş bin seksen çok söyledim. Peki bu ekran kartı bizlere neler sunuyor? Biraz onun teknik özelliklerinden de bahsedelim. Tam yedi bin altı yüz seksen shader birimiyle beraber geliyor ve G D D R yedi video belleği ile beraber geldiğini söylemek istiyorum ve on altı gigabaytlık da bir video belleği bulunuyor. iki yüz elli altı bit bellek bant genişliğine sahip olan ekran kartı toplamda sekiz yüz doksan altı gigabayt saniyede veri aktarımı yapabiliyor. Yani video bellek alanında oldukça güçlendirilmiş bir ekran kartı. Özellikle hem profesyonel kullanıcılar için hem de oyuncular için oldukça güzel bir seçenek. Game Garaj Slayer beş dokuz X Large R T X beş bin seksen modelindeki ekran kartı default'ta dokuz yüz yetmiş beş megahertz'lik bir hıza sahip. Boost ile bu hız bin beş yüz megahertz'e kadar çıkıyor G P U tarafında. Tabi güç ne diyecek olursanız notebooklarda özellikle performansın yansıması için güç çok önemli. yüz elli wattlık bir, e, güç var. Dynamic Boost iki sıfır ile beraber artı yirmi beş watt ekleniyor ve yüz yetmiş beş watt'a kadar ekran kartı güç tüketebiliyor bu bilgisayarda. D L S S dört desteğiyle oyunlarda düşük gecikme ile yüksek F P S değerleri sunarken Nvidia Studio sürücüleriyle beraber R T X beş bin seksenin tüm gücünü profesyonel işlerde de kullanabilirsiniz. Özellikle bu bilgisayarda render, görüntü tasarlama, pek çok farklı video prodüksiyon, e, ya da mimarlık gibi projelerde de bu bilgisayarı kullanabilirsiniz. Ama tabii oyuncular için de merak edilen bir bilgisayar ve oyunda da çok güçlü. Zaten videonun ortalarından sonuna doğru bol bol oyun testi de sizler için yapacağım. Ve gelelim ekrana. Bu bilgisayarda ekranı gerçekten çok sevdim. iki yüz kırk hertz yenileme hızı olması gerçekten hoşuma gitti. on yedi inç büyüklüğünde I P S panelle beraber gelen ekran on altıya on orana sahip. Buna altın oran da diyorlar. Ee, özellikle tasarımcılar için profesyonel bir oran. Ee, yani, e, on altıya dokuzda daha yatay bir görüntü oluyor. on altıya onda biraz daha, e, yüksekliği yüksek bir, e, görüntü elde edebiliyorsunuz. iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz piksel yani Q H D Plus çözünürlükle beraber geliyor. iki yüz kırk hertz ekran yenileme hızı olduğunu söylemiştim. dört yüz nit parlaklık değerine çıkıyor bu ekran ve bine bir kontrast değerlerine sahip. Profesyonel kullanıcılara hitap ediyor dedim. Niye? yüzde yüz D C I P üç renk gamutunu destekliyor. yüzde doksan dokuz N T S C ve yüzde seksen dokuz Adobe R G B renk gamutlarını da destekliyor. Bunlar oyuncular için önemli değil mi? Gayet de önemli. Böyle bir hızlı, gelişmiş bir ekranda, yüksek çözünürlüklü bir ekranda renk doğruluğu yüksek bir görüntü görüyorsunuz. Bazı oyuncu bilgisayarlarında ekranın sadece yenileme hızına baktığınızda aldanabiliyorsunuz. O ekranın parlaklığı düşük olabiliyor. Görüntü kalitesi, renk kalitesi kötü olabiliyor ve sizin deneyiminiz yine düşük olabiliyor. Yani burada sadece oyunculara tavsiyem yok yenileme hızı, ekran çözünürlüğü, bunlara sadece tutulmayın. Ee, özellikle renk desteği, Ekranın parlaklık değerleri ve kullanılan panel de oldukça önemli. Ve gelelim RAM ve depolama özelliklerine. İncelediğim bilgisayarda altmış dört gigabayt kapasiteli altı bin dört yüz megahertz hızında çalışan D D R beş RAM'ler kullanılmış. Bilgisayarın içerisinde iki tane M iki S S D portu bulunuyor. Bunlardan biri jenerasyon beş, diğeri de jenerasyon dört. İncelediğim modelde iki terabayt büyüklüğünde S S D kullanılmış. Zaten bilgisayarın soğutma sisteminden ayrıca bahsedeceğim ama S S D'nin üzerinde bile soğutma borularının geldiğini söylemek istiyorum. Gerçekten bu ince düşünülmüş. Çünkü S S D'ler de artık çok hızlandı ve bilgisayarın stabilitesi için sadece işlemciyi, ekran kartını soğutmak yetmiyor. Önemli bileşenlerin soğutması da önemli ve burada ısı boruları S S D'nin üzerine de gittiğini söylemek istiyorum. Tabii bir diğer olmazsa olmazımız kablosuz bağlantılar. Bu bilgisayarda günümüzün en modern, en yeni kablosuz bağlantılı teknolojilerini kullanıyorsunuz. Wi-Fi yedi var ve ayrıca Bluetooth beş nokta dördü de kullanıyorsunuz. Wi-Fi Killer özelliğiyle beraber özellikle arka planda istemediğiniz paketleri engelleyip doğrudan oyuna ya da başka istediğiniz bir şey varsa ona yönlendirebiliyorsunuz. Gerçekten kablosuz bağlantı tarafında da oldukça başarılı. Peki fiziksel bağlantılar ne diyecek olursanız, çünkü bu bir bilgisayar ve fiziksel bağlantılar da oldukça önemli. Şimdi bazen bilgisayarlarda, yeni bilgisayarlarda, e, fiziksel bağlantıların azaldığını görebiliyoruz. Her modelde değil ama bazı bilgisayarlarda azaltılıyor ama benim için fiziksel bağlantılar hala önemli. Sizin için durum ne? Yorumlarınızı bekliyorum. İki tane Thunderbolt beş destekli U S B Type-C bağlantısının bulunduğu bilgisayar DisplayPort desteği de sunuyor. İki tane U S B tip A üç nokta iki jenerasyon iki yuvasının bulunduğu bilgisayar içerik üreticileri için de S D Express kart okuyucusuna sahip. H D M I iki nokta bir desteğine sahip olan bilgisayar sekiz K altmış hertz, dört K yüz yirmi hertz'e kadar görüntü çıkışı verebiliyor. Kablosuz bağlantıları iyi demiştim ama ağ partileri yapmak isteyenler için ve hala kablolu ağ kullanmak isteyenler için beş nokta sekiz gigabit hıza kadar çıkabilen gigabit LAN bağlantısı R J kırk beş portundan sağlanıyor. Ayrıca mikrofon ve kulaklık için altın kaplamalı combo ses jackı da kullanılmış. Ve gelelim fiziksel özelliklere. Şimdi böyle bir performans canavarını anlatırken tabii donanım özelliklerini ön plana çıkarmak istedim ama fiziksel özelliklerinde de güzel detaylar var. Biraz onlara bakalım. üç kilogram ağırlığa sahip olan on üç inçlik bu bilgisayar alüminyum kasa ile beraber geliyor. Microsoft'un yapay zekası Copilot atanmış tuşuna sahip olan bilgisayar yirmi dört bölge R G B aydınlatmalı bir klavyeye sahip. Bu klavyede açma kapama butonu ve W A S D tuşları da şeffaf formu sayesinde oldukça göze hoş gelen bir deneyim sunuyor. Ve klavyenin, e, tuş hissi, yazma hissi de oldukça güzel. Yani bazen oyuncu bilgisayarlarında klavye touchpad deneyimi E, profesyonel kullanıcılara tam hitap etmeyebiliyor ama bu bilgisayarda gerçekten bu deneyimde oldukça başarılı. Ekranın üzerindeki webcam Windows Hello desteğine sahip, yüz tanıma ile bilgisayarı açabiliyorsunuz. üç D görüntü azaltma özelliğine sahip kızılötesi kamera bin seksen p otuz F P S kayıt yapabiliyor. Bilgisayarın alt tarafında iki çarpı iki watt gücünde dahili hoparlörler bulunuyor ve bu hoparlörün ben performansını beğendim. Yani piyasada iki çarpı iki watt biraz klişe olmuş gibi gelebilir ama kullanılan hoparlörün özellikleri, onun yerleşimi, kasa yapısı çok önemli ve burada gerçekten iyi bir çalışma yapmışlar ve, e, özellikle bas profili güçlendirmişler. Özellikle bir kulaklık kullanmadığınızda ya da bir ses sistemine bağlamadığınızda dahili hoparlör oyunlarda da filmlerde de gerçekten iyi bir deneyim sunuyor rakiplerine göre. Ve gelelim Game Garaj Slayer beş dokuz X Large beş bin seksenin güç yönetimine, iç yapısına, soğutmasına ve pil performansına bir değinelim. Özellikle soğutma çok önemli. Çünkü bu tip bilgisayarlarda performansın hakkını tamamen verebilmek için güç yönetimi, o gücün işlemciye, ekran kartına verilmesi ve bu gücün kullanıldıktan sonra soğutulması çok önem taşıyor. Bazı bilgisayarlar var, kullanıyorsunuz, ilk beş dakika çok yüksek performanslar elde edebiliyorsunuz. Ama yüksek ısıyı atamadığı için throttling'e girip performansta düşüşler olabiliyor. Bu bilgisayarda gerçekten çok etkili bir soğutma kullanılmış. Şimdi güçle başlayalım. üç yüz otuz watt gücünde adaptöre sahip olan bilgisayar dört hücreli doksan watt saat gücünde batarya ile donatılıyor. Bu bataryayla bilgisayarı üç saat dört saat kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi M U C Switch ile özellikle harici ekran kartını değil de dahili ekran kartını seçip Intel'in Core Ultra dokuz işlemcisiyle beraber çok daha verimli kullanabiliyorsunuz. Yani dışarı çıktığınız bir işiniz var, işinizi halletmek istiyorsunuz. Yerine göre dört beş saatleri de görebilirsiniz. Tabii bu kullanım senaryosuna ve bu donanımın hangisini kullandığınızı seçmenizle de alakalı. Tam performansta bir buçuk iki saatleri de varabiliyor. Tabii bu yapılan işleme göre bir saat, bir buçuk saate de düşebilir. Burada oldukça geniş bir grafik var. Yani ekran parlaklığınızdan tutun, kullandığınız, e, işte ekran kartını, harici grafik kartını mı kullanıyorsunuz, işlemci yüzde kaçta çalışıyor gibi tüm detaylar, tüm parametreler pil süresini etkileyebiliyor. Ama böyle bir bilgisayara göre pil ömrünü ben iyi buldum. Bunu da baştan söylemek istiyorum. Ve soğutma sistemine gelelim ve güç aktarımına. Şimdi R T X beş bin seksen var dedik. E, Intel'in güçlü yeni nesil bir işlemcisi var dedik. E, bunların soğutulmasıyla beraber güç sağlanması da oldukça önemli. Ekran kartına yüz yetmiş beş watt, işlemciye altmış beş watt olmak üzere toplam iki yüz kırk watt gücü bu iki bileşene bu bilgisayar çok güzel bir şekilde iletebiliyor. İletmekle kalmıyor ve bunu güzel bir şekilde soğutuyor. Frozen Boost beş soğutma sistemi sayesinde daha büyük ısı boruları ve çift fanlı yapısıyla hem işlemci hem de ekran kartını başarılı bir şekilde soğutuyor. Ayrıca bakır ısı boruları S S D ve chipset gibi ısınabilecek bileşenleri de değiyor.
Oralar da soğutulmuş. Yani bilgisayarın stabilitesi yüksek tutulsun diye tüm detaylar düşünülmüş. Evet sevgili izleyenler, incelediğim Game Garaj Slayer beş dokuz X Large beş bin seksen modelinin tüm öne çıkan teknik özelliklerini sizlere aktardım. Tabi, e, yazılı olarak aşağıda da tüm özellikleri detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Peki bu bilgisayar bizlere nasıl bir performans sunuyor? Biraz performans testlerine bakalım. Ardından oyun testlerini sizlere aktaracağım. Bu oyun testlerinde de bilgisayarın fan sesini sizlere desibel ölçerle göstereceğim. Hem yükte hem boşta. Şu an zaten, e, boşta ve herhangi bir şekilde fan sesi duymuyorsunuz. Bu da oldukça güzel. Yani, e, bilgisayarın o soğutma sistemi bayağı başarılı. Fanları da abanmıyor. Bazı bilgisayarların o bakır boruları çok gelişmiş olmadığı için düşükte de fan sesini biraz duyabiliyorsunuz. Hani burada fan sesini size duyurmuyor normal kullanımlarda. He, tabii oyunda tam yüksek modda kullandığınızda fan sesi duyulabiliyor ama hani, e, diğer bilgisayarlara göre çok yüksek değil. Bu konuda da başarılı buldum. Zaten oyun testlerinden sonra desibelle de ölçüm yapacağız. Şimdi performans testleriyle devam edelim. S S D ile başlayacağım. Bu bilgisayarda kullanılan S S D altı bin dokuz yüz doksan yedi megabayt saniye okuma, yazma tarafında da altı bin dört yüz beş megabayt saniye yazma hızlarını destekliyor. Yani yaptığım testte Crystal Mark'ta bu verileri elde ettik. Gayet hızlı. S S D'nin soğutulması da gerçekten başarılı bir detay. Geekbench işlemci tarafında bizlere neler sunuyormuş ona da bakalım. Bu işlemci tek çekirdekte üç bin yirmi sekiz, çoklu çekirdekte de on dokuz bin altı yüz elli iki puan sunuyor. Yine Geekbench'te G P U'ya bakacak olduğumuzda seksen altı bin üç yüz on üç puan aldığını görüyoruz. Bir diğer testimiz Cinebench R yirmi dört. Cinebench R yirmi dörtte tek çekirdek skoru yüz otuz beş puan. Çoklu çekirdek skoruna baktığımızda da bin dokuz yüz seksen sekiz puan aldığını görüyoruz. Cinebench iki bin yirmi dört nispeten yeni çıktı. Cinebench R yirmi üç testini sevenler de var. O yüzden o testi de yaptım. Tek çekirdek skoru iki bin iki yüz yirmi altı. Çoklu çekirdek skoru ise otuz dört bin üç yüz altmış üç. Evet, Intel Core Ultra dokuz iki yüz yetmiş beş H X işlemcisiyle beraber geliyor ve yanında R T X beş bin seksen grafik kartı bulunuyor. RAM tarafında da D D R beş yüksek hızlı bir RAM kullanılmış, altmış dört gigabayt kapasiteli, çok yüksek depolama hızlarına erişebiliyorsunuz. Bilgisayarın kablosuz bağlantılarından tutun, giriş çıkış portlarına kadar, ses çıkışından ekranına kadar tüm detayları güzel düşünülmüş ve ince detaylara baktığınızda da soğutma sisteminin de işini çok iyi yaptığını söylemek istiyorum. Peki bu bilgisayar oyunlarda bize neler sunuyor? Gelin oyun testlerine geçelim.
Evet sevgili izleyenler, oyun testlerini tamamladık. Soğutma sistemini gerçekten beğendim. Bilgisayar donanım olarak da çok iyi. Performansı kesilmeden çok yüksek bir şekilde performansını sürdürmeye devam ediyor. Genellikle dediğim gibi oyuncu notebooklarının en büyük sorunlarından biri ilk belli bir süreler size iyi bir performans sunuyor ama ısındıkça o performans throttling ile beraber düşebiliyor. Bu bilgisayarda bunu yaşamıyorsunuz ve çok güzel lineer bir performans akışı var. Genel olarak beğendiğimi söylemek istiyorum ve sadece oyuncular için değil, profesyonel kullanıcılar için de oldukça iyi bir bilgisayar. Siz bu bilgisayarla video prodüksiyon yapabilirsiniz, mimari çizimler yapabilirsiniz, çok kapsamlı renderlar alabilirsiniz. Dediğim gibi yapmak ne istiyorsanız siz yapabilirsiniz bu bilgisayarla beraber. Hani sanki reklam şeyi gibi oldu ama bu bilgisayarda hani sınırınız sizsiniz gibi bir şey diyebilirim. Hani böyle şu an aklıma geldi. Çünkü hakikaten istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hakikaten e, M U X Switch ile ekran kartını dahiliye çevirip hani daha yüksek pil ömrü sunan bir çalışma bilgisayarına da çevirebilirsiniz. Yani canınızın istediğinizi yapmanıza olanak sunan bir bilgisayar olmuş. Detaylara baktığımda gerçekten objektif bir şekilde söylüyorum sevgili izleyenler. Bu bilgisayarın düşük, e, benim canımı sıkan kötü bir yanını görmedim. Gerçekten her detayı güzel düşünülmüş bir bilgisayar olmuş. Üreticisinin de M S I olduğunu söyleyeyim bu bilgisayarın. Bilgisayarın peki fiyatı ne diyecek olursanız girişte söylemiştim. yüz otuz bin T L'lik bir fiyat etiketi var. yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'lik bir fiyatla beraber geliyor. Tabii bu videoyu çektiğim tarihte bu fiyat. E, yayınladığımız tarihte bu fiyat. E, sonrasında ne olur bilmiyorum ama Game Garaj zaten fiyat performans ya da performansa göre fiyat konusunda öne çıkan, insanların ilgisini çeken bir firma. O yüzden e, bu fiyatlar enflasyonda ülkede e, dolar kurlarında çok bir şey olmazsa böyle gider gibi görüyorum. R T X beş bin seksen ekran kartı, iyi bir işlemci, yapay zeka desteği gibi pek çok detayla bu bilgisayar oldukça güçlü bir seçenek sevgili izleyenler. Yapay zeka da tabii günümüzün bir trendi. Pek çok kişi için artık vazgeçilmez bir detay. Copilot desteğinin olduğunu zaten söylemiştim. Ayrıca hem işlemcide hem de ekran kartında yapay zeka desteği gayet yeterli ve performanslı. Onu da söylemek istiyorum. Bu bilgisayarı alanlar ayrıca U S B ile ve ücretsiz çanta hediyesiyle beraber alabiliyorlar. Ürün free dostlu yapıda Windows on bir kurulması, kullanılması öneriliyor. Zaten içinde gelen U S B'de de, e, sürücüler, gerekli materyallerin konulduğunu söyleyeyim. Evet sevgili izleyenler, inceledim. Game Garaj Slayer beş dokuz X Large beş bin sekseni nasıl buldunuz? R T X beş bin seksenin performansını nasıl buldunuz? Bu bilgisayarda genel olarak ben beğenmediğim bir şey görmedim. Hani benim atladığım var mı? Sizin merak ettiğiniz var mı? Yorum yazın. Görüşünüzü de yorum yazın. Merak ettiğinizde yorum yazın. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Gerçekten bu bilgisayarı çok beğendim.
İncelememi istediğiniz bir bilgisayar varsa özellikle hem düşük fiyat segmentinden de olur, ortada olur, üst seviyede olur. Yorum yazın, onu da inceleyelim. Çünkü notebook tarafında daha çok inceleme gelecek sevgili izleyenler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Destekleriniz çok önemli. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.